Çıkartır. Birbirimizi takip ederdik. Denizin içinde yüzerken yüzgeçlerimizi açardık. Su baloncukları çıkartır. Birbirimizi takip ederdik. Şimdi balıklar, uzaktan bir ses geldi. Bir ses duyuyorum ben. Bir ses duyuyorum. Ne geliyor olabilir? Köpek balığı. Yok. Bu büyük bir şey değil. Sanki bir tekneye benziyor, kayaya benziyor. Bir şey olabilir. Biri yakalamaya geliyor olabilir mi? Bir şarkı vardı, siz biliyor musunuz? Balıkçı Hasan geliyor, biliyor musunuz? E ne yapacağız? Saklanmanız lazım. Ya sizi yakalarsa? Yakalanmamanız için ne yapacaksınız? Kaç kaç, küçük balık sen saklan. Yakalamasın seni, saklan. Küçük balık sen saklan. Herkes annesinin, öğretmenin yanına bir saklansın bakayım. Saklan, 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 saklan. Saklan, saklan, saklan. Saklan, sessiz olsun. Bir sessizlik. Bizi görmemesi lazım balıkçı Hasan'ın. Geliyor. Vallahi balıkçı Hasan geliyor. Geçiyor. Bizi görmedi. Aferin size. Aferin size. Balıklar, artık rahat rahat yüzebilirsiniz. Denizin içinde yüzerken yüzgeçlerimizi açardık. Su baloncukları çıkarttık. Hadi de su baloncuğu çıkartalım. Birbirimizi takip ederdik. Denizin içinde yüzerken yüzgeçlerimizi açardık. Su baloncukları çıkarttık. Birbirimizi takip ederdik. Fakat uzaktan bir ses geldi. Bir ses daha geliyor ama bu daha büyük bir ses. Daha büyük bir ses.
Köpek balığı.
Köpek. Gerçekten köpek balığı. Kaç kaç, küçük balık sen kaç kaç. Yakalamasın seni, saklan. Küçük balık sen saklan. Yakalamasın seni, saklan. Kırmızı balık saklan, saklan, saklan. Bu çok büyük bir balık. Çok büyük bir balık. Ama bizi yiyemez. Neden? Çünkü bizler söz dinliyoruz, değil mi? Denileni yapıyoruz. Denileni yaptığımız için
Hazel, ne yapıyorsun Hazel?
Ve kendisi geçti gitti. Görüşürüz köpek balığı. Bizi göremezsin. Denizin içinde yüzerken.
Su baloncukları çıkartır, birbirimizi takip ederdik.
Fatih.
Küçük balıklar, söz dinleyen balıklara da bir alkış gelebilir mi? Aferin size. İşte söz dinlediğiniz zaman büyük balık sizi yakalayamaz. Nasıl?
Alper.
Aa, işte onlar öyle değil. Biz canavar gibi görünüyor ama balık çıkıyor işte. Ama büyük balık çıkıyor. Ne yapalım? Ne yapalım? Devam edelim mi eğlencemize? Bir şarkı daha eğlenelim mi böyle? İster misiniz? Bakın benle birlikte. Gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Geliver gel gel geliver gel. Geli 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 geliver gel. Oynayalım.
Bir ses duydum ben.
Bu oyunda hep birlikte dans edelim. Tek yapmanız gereken söylediklerimin aynısını yapmak. Kaldır, kaldır, kolları kaldır. Çevir, çevir, bileğini çevir. Eller belinize bir omzun önde. Aşağı yukarı başını da salla. Bir o yana bir bu yana belini de salla. Bir o yana bir bu yana belini de salla. Kaldır kaldır kolları kaldır. Çevir çevir bileğini çevir. Eller belinizi bir omzun önde. Aşağı yukarı başını da salla. Bir o yana bir bu yana belini de salla. Bir o yana bir bu yana belini de salla. Kaldır kaldır kolları kaldır. Çevir çevir belini çevir. Eller belinize bir omzun önde. Aşağı yukarı dans et. Bu şarkı sizin için. Dans et, durmadan dans et. Bu şarkı sizin için. Kollarını salla. Saçlarını salla. E ardından zıpla hep birlikte. Dans et, durmadan dans et. Bu şarkı sizin için. Dans et, durmadan dans et. Bu şarkı sizin için. Şimdi çevrende şöyle bir dön.
Dön, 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 dön. Ama şimdi de tersine dön. Şimdi ardından ise son ki zıpla dediğimde çığlıklar atacağız, tamam mı ama? Dans ederken çığlık atarak dans edeceğiz. Yapabilir misiniz? Herkes yapabilir bence. Öyle bir çığlık atın ki Uşak duysun. Oldu mu? Cumhuriyetimizin çocuklarına, Cumhuriyet çocuklarına herkes duysun. Şöyle gelsinler, bu ses nereden geliyor desinler. Aa, Muzipo Kids'ten geliyor desinler. Anlaştık mı? Hazır ve dans boyunca da çığlıklara devam edeceğiz. Duyurmamız lazım çünkü sesimizi. Hazır mısınız? Hazır. Ben de hazırım zıplamaya. Hazır. Son, iki, zıpla. Dans et, dans et, dans et, dans et, dans et, dans et. Harikaydınız ya. Vallahi çok iyiydi bence. Çok iyiydi. Devam edelim mi? Biraz daha eğlenelim mi? Daha bugün pastamız var, konfeti partimiz var, bubble partimiz var, oyunlarımız var sizler için. Daha etkinliklerimiz devam edecek. Biraz daha böyle enerji harcayalım mı? Bu arada ailelerimiz de burada değil mi? Herkes velisi de, anneler de burada. Eksik olan varsa da öğretmenlerimiz tamamlar kalanı. Böyle annemiz babamız. Aa, evet gerçekten. Sen de yap. Evet sen. Tamam. Evet sen de yap bakalım. Herkes yapabilir. Hocam seni de alayım. Bir göreyim. Evet. Almayayım. Tamam. Sen de eğer katılmayacaksan. Tamam bir göreyim. Sonra bunu yapabildiğinizi gördüm. Harika. Peki çapraz bir şekilde üst üste koyabiliyor musunuz?
Emine Hanım, uzatın ellerinizi.
Şöyle güçlü bir göstermeniz. Evet. Sonra iki avucumuzun içi birbirine bakacak şekilde şöyle çevirelim. Evet. Parmakları sıkıca açın ve birbirine sağlam bir şekilde aynen şöyle kilitleyin ve baş parmağınız aşağı gelecek şekilde aşağı indirin. Ve ben hop dediğimde parmağınız yukarı baksın. Hop. Olmadı mı? Tamam, daha basit var mı? Boşta yani ailesi burada olmayan var mı öğrencimiz? Yok değil mi? Herkes burada. Tamam, daha basit bir şey yapalım. Tamam, daha. Var mı ailesi, annesi babası burada olmayan kim var? Siz varsınız. Tamam, o zaman öğretmenim, gel sen öğretmen yanına. Böyle başka bir şey yapacağız. Tamam, o da gelebilir. Olmadı mı? O zaman öğretmenim sizin yanınıza gelsin. Bu dediğimi yapmaya çalışın o zaman. Ha, şimdi olmadı ya. Evet. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Altın güneş orada sırmalar saçar.
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar sizde.
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa birlikte.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım sizde.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Şehit olanları deftere yazdım.
Şehit olanları deftere yazdım.
Öksüz yavruları bağrıma bastım.
Öksüz yavruları bağrıma bastım.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa birlikte.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar sizde.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Birlikte yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım sizde. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Birlikte yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak. Çocuklarımız için kocaman bir alkış gelsin Cumhuriyetimizin çocuklarına. Şimdi beraber tabii ki bunları böyle kutlayacağız, söyleyeceğiz. Birazcık da eğleneceğiz. Tamam mı? Ama Atatürk'le ilgili size bir küçük bir hikaye anlatayım mı? Çok küçük. Atatürk'ün böyle kim sevecek? Pamuk Prenses'in yanına gelsin. Bir daha. Oldu değil mi? Kolay değil mi mesela? Mesela diyecek ki seviyorum senin yanaklarını. Seviyorum senin burnunu. Seviyorum senin gıdığını. Tutarım senin ellerini.
Alır kucağıma dans ederim. Tutarım senin ellerinden, alır kucağıma dans ederim. Tutarım senin ellerinden, alır kucağıma dans ederim. Seviyorum senin parmaklarını. Seviyorum senin dirseklerini. Seviyorum senin omuzlarını. Hadi bakalım çocuklar. Seviyorum senin göbüşünü. Tutarım senin ellerinden, alır kucağıma dans ederim. Tutarım senin ellerinden, alır kucağıma dans ederim. Tutarım senin ellerinden, alır kucağıma dans ederim. Seviyorum senin bacaklarını. Seviyorum senin sırtını. Seviyorum senin gözlerini. Seviyorum senin her yerini. Tutarım senin ellerinden, alır kucağıma dans ederim. Tutarım senin ellerinden, her gün seni ben çok severim. Aslında şarkının bu bölümünde siz anneler söylüyordu. Hadi deneyelim o zaman. Tutarım senin ellerinden, her gün seni ben çok severim. Olur mu? Beraber yapalım bakalım. Bence güzel olacak. Tutarım senin ellerinden, her gün seni ben çok severim.
Senin ellerinden, her gün seni ben çok severim. Tutarım senin ellerinden, her gün seni ben çok
Ve sevilen çocuklar. Şimdi eğlencemiz birlikte devam etsin. Burada da bizlerin de var. Bir baloncuk partisi yapalım mı birlikte? Hazır mıyız? Herkes aynı anda baloncuk üflesin. Geri sayım. 5.
Bana bakın.
100. Yıl kutlamamız Muzipo Kids çocuklarına özel. O yüzden böyle yapıyoruz eğlencemizi. 10. Yıl Marşı'nda çocuklarımızla beraber onların anılarına, gününe, bu 100. Yılın ilk günün şerefine böyle eğlenceli, güler yüzlü geçsin istiyoruz bir ömür boyu. Yan tarafta da görmüş olduğunuz butiğimiz yine kendi adına açmış olduğu hem eğitim hayatında çocuklara hem de direkt giyim konusunda kaliteyi bizlerle buluşturup bugün burada bu 100. Yıl kutlamalarını gerçekleştiren Muzipo Kids ailesi adına 100. Yıl şerefine kutlamalarımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi Başkumandan liderimiz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitleri adına bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davetle arz ediyorum.
Hiç kımıldama. Tut öyle, bekle. Hemen gireceğiz içeri, tamam mı? Hemen gireceğiz içeri.
Bence bilmeleri gerekiyor ve bu konuda öncülük yaptığı için Muzipo Kids öğretmenlerine ben bir alkış alabilir miyim? Çok teşekkür ederim sizlere. Hadi o zaman sizler bana eşlik edin. Kırmızı balık.
Biz çok sıkıldık bundan.
Balıkçı Hasan geliyor.
Oltasını atıyor, kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Aferin sizlere. Şimdi benim dönemimin de bir şarkısı var. Bence bu da unutulmayan şarkılardan biri olsun. Ama bunun için önce bir derin bir nefes alacağız. Burnumuzdan alacağız, ağzımızdan nefesimizi vereceğiz. Çünkü derin bir nefese ihtiyacımız var. Tamam, bir daha aldım. Verdim. Derin bir nefes daha aldım. Ve ben verdim. Şimdi ben şarkıya başlayacağım. Mini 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 mini
Mini
Bilen var mı? Mini mini bir kuş donmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu. Aldım onu. Cik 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 cik. Pır pır ederken canlandı. Pır pır ederken canlandı. Mini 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 mini
mini
Mini mini bir kuş donmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu. Aldım onu. Pır pır ederken canlandı. Pır pır ederken canlandı.
Geçiyormuş. Sarı kız minik buzağı sütten kestim mi? Kuzularla oğlaklar geziniyormuş. Uzun kulaklarını son bir kez salla. Şimdi eller ya kulak. Bu sefer tam tersi yapacağız. Tüm sevdiklerimize de kocaman bir öpücük yollayacağız. Muah, muah. Herkes bir sevdiğine öpücük yollasın bakayım. Muah, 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 muah. Allah! Bana buradan geliyor. Bir sen bana yolladın. Teşekkür ederim. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Arkadaşım eş, arkadaşım şey, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şey, arkadaşım eşek. Arkadaşım şey, arkadaşım şey, arkadaşım eşek. Arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım. Aferin size. Kameralara. Sol elini salla. Ve ardından zıpla. Şimdi hep birlikte dans et, durmadan dans et. Bu şarkı sizin için. Dans et, durmadan dans et. Bu şarkı Cumhuriyet'in çocukları. Sağ patini salla, sağ bacaklar. Sol bacağını salla. Pamuk abla, senin bacakların yok mu? Bak sağ. Sağ ayak hangisi?
Sağ ayak.
Ha, değil mi? Sol. Bak bakalım. Bak böyle olursa bu sol. Burada olursa bu. Ardından ne yapalım? Rüzgarda sallana sallana eğleniyor ağaçlar rüzgarda sallana sallana eğleniyor ağaçlar rüzgarda sallana sallana eğleniyor. Şimdi başka biri olarak sesleneyim bakayım size. Hazır mısınız? Tamam. Yengeçler. Herkes yengeç olmak ister miydi? <laughs> Değil mi? Çok güzel. Yengeçler. Şimdi yengeçlerin böyle de çıkıtı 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 ne? Kıskaçları var değil mi? Kıskaçları var. Onlar nasıl hareket ediyor yengeçler biliyor musunuz? Yan yana hareket ediyor değil mi? Nasıl bakayım bir göreyim yan yana hareket eden yengeçleri. Aferin size. Yengeçler kumsalda yan yana yan yana eğleniyor. Yengeçler kumsalda yan yana yan yana eğleniyor. Yengeçler kumsalda.
Yan yana yan yana eğleniyor. Yengeçler kumsalda yan yana yan yana eğleniyor. Peki balık olmak ister miydiniz? Evet. Balıklar. Balıklar. Bugün sadece beyaz ve kırmızı balıklar yüzecek hep birlikte, anlaştık mı? Hadi o zaman yüzsün balıklar. Balıklar denizde kıvrıla kıvrıla yüzüyordu. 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 Burası daha iyi bakalım. Çocuklar. Hadi bakalım. Çocuklar. Şimdi efendim diyen tüm çocuklar hoplaya zıplaya dans ediyor muydu? Eğleniyor muydu? O zaman eğlensin bakalım. Çocuklar parklarda hoplaya zıplaya eğleniyor. Çocuklar Muziko Kids'te hoplaya zıplaya eğleniyor. Çocuklar parkta hoplaya zıplaya eğleniyor. Çocuklar bu vatanda hoplaya zıplaya eğleniyor. Çocuklar Türkiye'de özgürce eğleniyorlar. Aferin sizlere, aferin. Biraz hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. Sizde o tatlı günlerimiz
bir anı oldu.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek.
Arkadaşım, arkadaşım eşek. Nasıl, güzel oldu mu baloncuklar? Annelerimize dikkat edin, yerler biliyor musunuz? Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun diye bağıracağız. Anlaştık mı? Geri sayımla birlikte ben şimdi dediğimde herkes bunu söyleyecek ve marşımızla birlikte pastamız gelecek. Anlaştık mı?
Pasta geliyor.
Anne.
Yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak. Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz. Ve silah arkadaşlarım. Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz. Emaneti emin ellerde bizde ata. Daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak. Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz.
Yurdumuzu dünyanın en namus, en medeni
Cumhuriyetimizin 100. yılı yeniden kutlu olsun, çocuklarımıza emanet olsun.
Yüksektir.
Nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak. Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak. Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz. Ve silah arkadaşlarım, minnettar kalacak kulumuz size. İstiklal ve kardeşlik olsun andımız.